So when I die, which I must do,
Selam, bugün sizlerle yeni bir video daha çekeceğim.
down here with you?
Bu videomda insanlara şaka yapacağım. He he. Fakir rolü yapacağım ve insanlardan hayvan isteyeceğim. Tabii ki iyi bir hayvan verirlerse onlara geri vereceğim. O zaman geçelim puahaha.
So
İlk önce fakir bir karakter yapalım he.
when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine.
İlk şansımı partide deneyeceğim.
To me, but my
Parti arama, arama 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 hihi. Burada kimse beni beğenmediği nedenin. İkinci şansımı takas yerinde deneyeceğim. Takas yapmaya çalışma çalışma çalışma. Sonunda biriyle takas yapacağım.
My baby
Ona hediyesini verelim.
showed me what my heart was worth.
Denemeleri.
So when it comes to be my turn, could you
Daha. Kabul etmedim. Ama sonrasında kız takas yapmak istedi, inanmadım. Bana hediye verdi. Biz de ona hediyesini verelim. Bir takas. Hemen hediyesini verelim. Takas ama kabul etmedim. Şimdi sonuçta aldığım hayvanlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.